Hayırdır?
Size de söyleyeyim. Serkan Bey'e istifamı verdim az önce.
Sebep?
Çünkü hiçbiriniz Hande Hanım'ın kıymetini bilmediniz. Ayrıca siz Nejat Bey hiç hak etme...
Ne oldu? Kaçıyor musun canım? Kaç kaç.
Tamam dur yahu.
Ne oluyor?
Özür dilerim.
Hande'nin yanına geçiyormuş.
Geçsin.
Çok emin konuşuyordu kendinden Nejat. Hali tavrı hiç hoşuma gitmedi.
Bir şeyler karıştırıyor diyorsunuz.
Ben şimdi şu günlük müşterileri arama rutinime dönüyorum. Sen de birkaçına mail at. Müsait olanlarla öğle yemeği falan organize et. Boş bırakmayalım.
Tamam.
Özcan gelmiş. Ben de bir görüşüp geleceğim yanına.
Ne oldu?
Anlatırım.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sana da. Özcan Bey hoş geldiniz.
Sağ olun Nejat Bey, hoş bulduk.
Halinden böyle bir hamle geldi işte. De benim aklım almıyor. Dava bitmişti. Hakim velayeti bana vermişti. Şimdi tekrar velayet davası nasıl olacak bu iş?
Velayetleşme davası açmasını engelleyen herhangi bir kanun yok. Dahası davayı açarsa eğer bu iş yıllarca sürebilir. Yani oldukça yıpratıcı bir süreç. Ayrıca Kayra'nın velayeti de annesine verilme olasılığı da çok yüksek.
Nasıl yüksek olabilir ya? Çekmiş gitmiş yıllar önce, beş yıldır ne arıyor ne soruyor, yüzüne bakmıyor kızımın. Zaten velayeti kendi rızasıyla verdi. Şimdi elini kolunu sallaya sallaya Kayra'yı alacak mı? Bu mu yani?
Ama şimdi döndü ve muhtemelen attığı her adımı hesaplı kitaplı yapacak. Yani iyi bir anne izlenimi vermeye çalışacak. Ya bu tür davalarda sonucu öngörebilmek çok zor. Birçok etken var. Ayrıca Kayra'nın da bu davadan etkilenecek olması da cabası.
Ne diyorsunuz peki? Öneriniz ne?
Uzlaşmak.
Nasıl olacak o?
Olayı mahkemeye taşımadan her iki tarafın da katıldığı bir toplantı yapalım. Velayetin sizde kaldığı, Kayra'nın annesini görebilmesi için yeni bir düzenlemenin olduğu teklifini sunalım. Böylelikle karşı tarafa yapıcı adım atan bir taraf olduğumuzu gösteririz.
Başka bir alternatifimiz yok mu? Bu mudur yani?
Ben size riskleri söylüyorum Nejat Bey.
İyi de ben bir gün bile ayrılamam kızımdan ya. Şimdi sen diyorsun ki yeni bir yapılandırmaya gideceğiz, bilmem ne yapacağız. Haftanın iki günü mü görecek, üç günü mü görecek? Saçma sapan bir duruma geldi bu.
Velayeti kaybetmekten iyi değil mi? Teklif hazırlayıp görüşme isteğimizi iletelim mi?
Peki.
Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Nejat Bey, görüşmek üzere.
Haberleşiriz.
Tamam, sağ olun, iyi günler.
Her şey yolunda mı?
Hayır.
Ne oldu?
Otur kardeşim.
Maalesef daha iyi olmamış diziniz. Zorlamışsınız.
Ne olacak şimdi?
Endişelenecek bir şey yok. Annen daha az hareket edecek, kendine dikkat edecek, yorulmayacak.
Duydun musun anne?
Duydum balığım. Bundan sonra daha çok dikkat edeceğim. Merak etme.
Doktor abla, Suna anneme söyler misiniz? Kendine hiç dikkat etmiyor. Birazcık ona kızın.
Bence bundan sonra Suna anneni sen takip et. Dediklerini yapmasını sağla. Olur mu?
Tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kayra, gel bakalım. Doktor hanım nelere dikkat edeceğimizi söylesin bize.
İyi günler. Ah benim güzel kuzum. Hiç dikkat etmiyorsun ama sen kendine Suna. Uzat şu ayaklarını. Ha. Ay yemin ediyorum Heidi'deki Clara'ya döndün ha.
Edeceğim dikkat, merak etme. Abla babama çok ayıp oldu ya. Sen bir git konuş olur mu? Ben de konuşacağım da. Şimdi Kayra'yı burada bırakmak içime sinmedi.
Öğrendi diye değil mi Aylin meselesini? Bana bak, başka bir sebebi mi var yoksa?
Aylin Nejat'a Kayra'nın velayetini alacağım diye çıkışmış.
Şaka yapıyorsun.
Söyleme kimseye.
Ay ya ben biliyordum ama o kadın bir pislik yapacağını ya. Pislik. Ee alabilir mi acaba?
Bilmiyorum ki. Şimdi Nejat işte avukatla konuşmaya gitti. Ya Kayra'yı bir görmek istese... İnan ben istiyorum artık ya. Yani üzülmesin artık kızım benim.
Hayri istemiyor diyor vallahi. Ya benim gördüğüm kadarıyla Kayra gayet iyi bu arada şu an.
İşte o göründüğü gibi değil ama hep içine atıyor. Belli etmiyor üzüldüğünü.
Yavrum benim ya.
Biz geldik.
Hoş geldin balım.
Ee, gelinliklere bakmayacak mıyız?
Bakalım. Hadi sen kap getir dergileri. Koş.
Canım benim.
Saçmalığın daniskası ya. Bunca yıl arayıp sormayan anneye mi verecekler çocuğu?
Bence de saçma ama güçlü bir ihtimalmiş. Bir de bu süreç uzun sürebilir dedi, belki birkaç sene. Kayra'nın yıpranmasına da göz yumamam yani. O yüzden en mantıklısı Özcan'ın dediğini yapıp Aylin'le uzlaşabileceğimiz bir yol aramak. Bilmiyorum bu da nasıl olacaksa.
Bunları hak etmiyorsun kardeşim.
İşte hayat bazen adil davranmıyor.
Ben bir Suna'yı arayayım ya.
Arama canım, git yanına.
Emin misin müşteriler?
Eminim. Müşterilere yalakalık yapmak konusunda bir hayli yol kat ettim. Bu istikrarı bozmayalım. Yalnız sana Berrin Hanım'ı bırakıyorum. Aranız iyi diye. Onsuz mahvoluruz Nejat. Diğerleri neyse de yani Euro Schultz'u kaybedersek biteriz.
Tamam merak etme, Berrin Hanım sağlam.
Öyle diyorsan.
Öyle öyle.
Ay bu çok güzel.
Aşkım gerçekten çok güzelmiş. Ama sence de gelinlik bakmak için birazcık erken değil mi?
Sen ver şunu bana ver. Üf, annem bir şey bilmiyor. Bakayım. Bunu beğendin değil mi Kayra? Çok güzel ya. Sen ne kadar zevklisin ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani evet gelinlik seçmek için bir tık erken ama bence biz yine de bir işaretleyelim. Sonra da unutmayalım.
İnşallah bu olur.
Olur olur sen merak etme. Yani aslında bunun için çok erken. Daha çünkü bohça bile hazır değil. Gerçi bizim kız tarafında hazır sayılır ama erkek tarafında tık yok.
Erkek tarafı olarak hemen söyleyeyim, bohça kolay.
Öyle kolay molay deyip de böyle üstün körü bir bohçayla gelmeyin de.
Biz bohçanın en hasını hazırlarız, yaparız Saniye Hanım, siz merak etmeyin. Üstelik benim küçük yardımcım da var. Öyle değil mi kız Kayra? Aa, sen gel bakayım buraya, sen erkek tarafısın, gel.
Aa ne münasebet ya. Ama sizin eliniz güçleniyor o zaman. Hayatta vermem vallahi.
Evet, benim kızım o. Suna annesinin tarafında kalacak.
E, ne yapacağım ben şimdi?
Benimsin sen, merak etme.
Baba!
Ne yapıyorsun? Selam.
İyiyim.
Ne yaptınız bakalım?
Baba, benim erkek tarafında mı kız tarafında mı olacağını karar veremedik.
Efendim? Bak bakayım bana. Ne demek karar veremedik? Tabii ki erkek taraf olacaksın.
Bu sefer Suna annem üzülür.
Uy, ben üzülmem aşkım, sen hiç merak etme.
Tamam o zaman sen iki taraftan da ol.
Olur.
Heh, tamam, problem çözüldü işte.
İyi madem. Kayracığım, e, biz böyle Hayri abin sen ben mutfağa gitsek... hem orada iki tarafa da sen nasıl yardımcı olursun ona karar veririz hadi.
Olur.
Gel.
Sen nasıl oldun? Ne diyor doktor?
Ya, biraz yormuşum dizimi ama iyiyim, merak etme.
Avukat uzlaşmayı deneyelim diyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Ama uzlaşmak en doğrusu galiba. Çünkü iş davaya kalırsa söylemeye dilim varmıyor. Çok daha kötü sonuçlar doğurabilirmiş.
Peki Aylin mahkemeden önce görüşmek isteyecek mi?
Bilmem.
Efendim?
Aa. Tamam Özcan, sağ ol. Tamam, yarın görüşürüz.
Hı.
Aylin uzlaşmak için görüşmeyi kabul etmiş.
E, çok iyi bu.
Ama yine de tabii ne talep edecek bilmiyoruz.
Ya sonuçta Kayra onun da kızı. Bence ortak bir yol bulmaya çalışır yani. Sonuçta Kayra'nın kötü etkilenmesini istemez.
Aylin şu anki motivasyonu ne acaba? Derdi Kayra'yı görmek mi? Yoksa benim hayatımı alt üst etmeye mi çalışıyor anlayamıyorum.
Bence kızını görmek isteyen bir anne uzlaşmaya çalışır. Yani yoksa direkt dava hakkını kullanırdı.
Öyle mi diyorsun? Umarım sen haklısındır Suna.
Kötü bir şey olmadan en kötüsünü düşünme.